Medyaskop özel yayınından herkese merhaba. Koronavirüsü salgını hayatlarımızı derinden etkilemeye devam ediyor. Biz de bu salgını farklı açılardan incelemeye devam ediyoruz. Bugün de biraz siyasal rejimlerle koronavirüs salgını süreci arasındaki ilişkiye bakacağız. Çünkü e, görünen o ki bu salgın yalnızca gündelik hayatlarımızı etkilemeyecek. Toplumu ve siyaseti, e, küresel siyaset düzeni de belki etkileyecek. Şimdiden siyaset bilimciler bu konularda yorumlarına başladılar. Biz de e, siyasal rejimlerle koronavirüs salgını arasında nasıl bir ilişki olabilir buna bakacağız. E, belki yeni sorular açacak bu program. Konuğumuz Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doktor Berk Esen. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar, hoş bulduk. Hocam gerçekten uluslararası ilişkiler anlamında da ilginç günlerden geçiyoruz. Ee, bir sürü sorgulamayı beraberinde getirdi bu koronavirüs salgını. Ulus devlet sınırlarının yeniden belirginleşmesi, Avrupa Birliği projesinin sorgu kullanması derken aslında küresel siyaseti bir yanıyla sorguluyoruz. E, farklı e, siyaset e, alanları ve farklı e, aslında rejimlerin farklı pratiklerle yaklaştığını gördük bu sürece kriz yönetimi anlamında. Bir tarafta Çin var, bir tarafta Avrupa Birliği üyesi e, tırnak içinde daha başarılı bir şekilde süreci yöneten ülkeler var ve daha başarısız olanları var. E, bir tarafta da Japonya ve Güney Kore örnekleri var ve ABD'de büyük bir heyyolu olarak e, neyi nasıl ne şekilde becerecek diye takip ettiğimiz bir örnek. Ben hızlıca sormak istiyorum, kriz yönetimi pratikleri açısından farklı rejimler bu sürece nasıl yaklaştılar? Yani sizin de aslında sorunuzun içinde belirttiğiniz gibi farklı siyasi rejimler bu krize çok farklı şekilde müdahale etmeye çalıştılar ve açıkçası hani bu yönde de politikalarını belirlediler ve bunu takip etmeye devam ediyorlar hem otoriter demokratik rejimler arasında ciddi e, uygulama farklılıkları var hem de bu rejim kategorileri içinde ciddi farklılıklar görüyoruz. Yani dolayısıyla ikili bir karşılaştırmadan ziyade belki hani birkaç farklı kategoriyi e, ortaya koyarak bir karşılaştırma yapmak daha doğru olacaktır. Bunun yani otoriter rejimler arasında aslında en üç noktada e, sizin de demin söylediğiniz gibi Çin yer alıyor. Yani zaten yarı totaliter e, böyle devlet kapitalisti bir e, rejime sahip olan bir ülkeydi. Çok fazla nüfusu var. Hastalık buradan çıkıyor. Dolayısıyla en sert e, müdahaleyi de Çin yaptı. Her ne kadar aslında Dünya Sağlık Örgütü'nü hızlı bir şekilde bilgilendirmemiş olsa da en azından krizin ikinci ayında sert müdahaleler sonrası hani Çin'de hastalığın yayılmasının belli oranda yavaşladığını görüyoruz. Bu sert müdahaleler içinde şehirleri tamamen karantina altına almak ve akabinde hayalet şehir yaratmak, çok hızlı bir şekilde hastane inşa etmek, çok hızlı test yapmak ve bir noktadan sonra insanları neredeyse ev hapsine maruz tutmak gibi uygulamalar var. Her otoriter rejim tabii bu şekilde sert müdahale etmedi. Ee, mesela Singapur yine otoriter bir rejim ama nüfusu çok daha az. Biraz daha teknokratik uygulamanın öne çıktığını görüyoruz. Yani bütün hastaların bilgilerinin e, şeffaf bir şekilde insanlarla internet ortamında paylaşıldığını görüyoruz. Ee, mesela bu Rusya var. Rusya rakamları saklayan. E, gerekli müdahaleyi yapmayan ve ancak böyle yakın zamanda harekete geçen bir otoriter rejim olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla devlet kapasitesinin ve hastalığın ciddiyetine bağlı olarak otoriter rejimler içinde ciddi uygulama farklılıkları var. Benzer bir durumu demokratik rejimler içinde e, görüyoruz. Yine bir uç noktaya Neoliberal sisteme sahip olan ve sağ popülizme kaymaya başlayan liderler tarafından yönetilen işte İngiltere ve Amerika'yı koyabiliriz. Burada bir nevi en azından ulusal ölçekte sürü bağışıklığı denen bir politika takip edildi. Yani bu hastalığın ekonomiye vereceği zarar, aslında kamu güvenliğinin daha önüne ya da kamu sağlığının daha önüne geçirilerek bu hükümetler aslında sokağa çıkma yasağı ilan etmek istemedi. Uzun süre hani bu konuda önlem almadı ve ancak hani abiyane tabirle yumurta kapıya dayanınca hamleler yaptığını görüyoruz ve Amerika'dan hani Trump'ın son açıklamalarına bakarsak o hala aslında Nisan ortasında normal hayata e, geçmek istiyor. E, tabii Amerika'da eyalet sistemi olduğu için eyalet valileri daha farklı uygulamalarla da ortaya çıktı. Şimdi bunun yanında kıta Avrupası'nın özellikle de devlet kapasitesinin yüksek olduğu Fransa, Almanya, işte İskandinavya ülkelerinde aslında gördüğümüz liderlerin gün be gün halkı bilgilendirdiği Ciddi sokağa çıkma yasaklarının geldiği ama aynı zamanda test sayısının arttırıldığı bir şekilde kaynakları mobilize ederek bu hastalığa kaybedebilecek vaka sayısını mümkün olduğunca azaltmaya yönelik bir uygulamanın ortaya çıktığını görüyoruz. Bu bir alternatif bir e, patika ya da bir alternatif bir kategori. Son olarak da e, e, içine Türkiye'yi de e, alabileceğim popülist ve özellikle de sağ popülist rejimlerin e, nispeten yetersiz e, bir e, politikayla hani bu hastalığa ya da bu virüse yaklaştığını görüyoruz. Bunun için işte Türkiye'de Erdoğan yönetimini dahil edebilirim. Yer yer Trump'ı lider e, bazda bakarsak Trump'ı buna sokabilirim. İşte Meksika'da sol popülist Obrador, Brezilya'da Bolsonaro, Hindistan'da Modi, Macaristan'da e, Viktor Orban. Yani bu rejimlerin aslında ortak noktası baktığımız zaman liderler çok ön planda değil. E, çok fazla ve sık e, açıklama yapmıyorlar, halkı bilgilendirmiyorlar. Açıklama yaptıklarında biz bunu Türkiye örneğinde defalarca gördük. E, hem sayısı az oluyor hem de aslında yapılan önlemlerden ziyade bir seçim konuşmasına e, dönüştürülüyor. Yani o popülistlerde gördüğümüz polarizasyon, kitleleri yoğun bir şekilde harekete geçirme, uzmanlara güvenmeme gibi özellikleri başta Türkiye olmak üzere birçok popülist ülkede görüyoruz. Yine mesela kıta Avrupası veya işte Güney Kore gibi daha demokratik ve bu işi başarıyla çözen e, ülkelerle karşılaştırdığımız zaman işte Türkiye'de, Brezilya'da e, sokağa çıkma yasağının getirilmediğini e, işçilere çalışanlara e, yönelik bir e, özel bir ekonomik paketin açılmadığını, e, e, sokakta çalışmak zorunda kalan ya da en azından evinin dışında çalışmak zorunda kalan insanlara ciddi anlamda sağlık müdahalesi yapılmadığını e, görüyoruz. E, ciddi bir kaynak seferberliği bu rejimlerde yok yani ekipman sayısı çok arttırılmıyor. İşte Türkiye örneğinde ve diğer saydığım ülkelerde de gördüğüm işte yatak kapasitesini, hastane sayısını arttırmaya çalışan bir uygulamanın olmadığını görüyoruz. İşte bugün Türkiye'de Kanal İstanbul ihalesi yapıldı. Yani bu kadar sıkıntı ve ekonomik problem ya da kriz Ortasında hala kanal İstanbul'a kaynak aktarmayı düşünen bir yönetimimiz var. Dolayısıyla hani özellikle sağ popülist hükümetlerin birbirine yaklaşan ve çok büyük oranda da aslında başarısız bir tablo sergilediğini görüyoruz. Belki bir tamamlarken şunu söyleyebilirim hani Türkiye açısından bir tık umut verici bir gelişme. Hani en azından bu sağ popülist liderleri birbirlerine ile e, birlikte yani karşılaştırdığımız zaman işte mesela Bolsonaro e, gibi yani Brezilya'nın başkanı hala bu krizin e, ciddiyetine e, vakıf değil ve hani bunu e, dikkate almayan açıklamalar yapıyor. En azından o noktada işte Erdoğan'ın biraz ciddiyetinin farkına vardığını görüyoruz. Modi Hindistan'da 3 haftalık sokağa çıkma yasağı getirdi. Dolayısıyla yavaş, yavaş Yavaş. yani krizin e, boyutu arttıkça sağ popülist e, hükümetlerin bile önlem almak zorunda kaldığını görüyoruz. Yani burada zorunda kalmanın altını çizmek istiyorum. Mesela Türkiye'de eee yönet yani şu anki e, Sağlık Bakanlığı ve tabii yani hükümete yöneltilen en temel eleştiri ki benim de katıldığım bilgi akışının şeffaf olmadığı ve yetersiz olduğu konusunda mesela işte Türkiye'de sanırım vaka 10 ya da 11 Mart tarihinde ilk defa açıklandı. Ee, bu pek yani e, medyada tartışılmadı ama 11 Mart tarihinin şöyle bir ilginç tarafı var. Dünya Sağlık Örgütü biz açıklama yaptıktan birkaç saat sonra e, pandemi ilan etti. Yani bütün dünyaya artık bu epidemin e, yayıldığını söyledi. Şimdi Türkiye eğer o açıklamayı o gün yapmasaydı pandemi ortamında 85 milyonluk bir ülkede vaka olmadığını söyleyen yalancı hükümet durumunda düşecekti. Yani aslında en son raddeye kadar Türkiye'de bilgi paylaşımının yapılmadığını görüyoruz. Bu gerçekten sıkıntılı bir durum. O zaman görüyoruz ki bir tarafta bürokratik otoriter rejimler var, bir tarafta da e, bürokratik demokratik rejimler ya da gelişmiş demokratik ülkeler ama onlar da sizin de bahsettiğiniz gibi farklı uygulamalar yaptılar. Bir tarafta da e, popülist liderlerin sürece dahil olması var ve popülist rejimlerin aslında ilk e, ilk aşamada nasıl tepki verdiklerini gördük. E, sizin de altını çizdiğiniz gibi, onu da ben de altını çizmek istiyorum. Herhalde demokratik ülkelerle otoriter rejimlerde tabandan tavana geri bildirim sürecinin işlemesiyle çok alakalı bu şeffaflık e, ve aslında halkların en önemli büyük talebi de burada bu. Bu konuyla ilgili hemen aklıma gelmişken şunu not düşmek istiyorum. Okuduğum yazıda şundan bahsediyordu. Bazı durumlarda toplumların paniğe kapılmaması gerekiyor. Bazı durumlarda şu anda olduğumuz gibi tam da paniğe kapılması gerekiyor. Paniğe kapılması gerekiyor derken işin ciddiyetini anlaması için. Dolayısıyla bilgilerin açık bir şekilde verilmesi, bu şeffaflığın sağlanması aslında sürecin de sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için başat koşul. Ama biz belirttiğiniz gibi henüz bunun girişindeyiz şimdi siyaset bilimciler siz de, sizin de yorumlarınızı tabii ki merak ediyorum bu konuda. E, yorumlamaya başladılar. Tabii ki karşılaşma siyaset analizlerine ihtiyaç olacak bir süreç. hatta, hatta post epidemik, post pandemi döneminde mi olacağız? Artık dünya tarihini koronavirüs öncesi ve sonrası mı diye inceleyeceğiz gibi büyük yorumlar da var. bir kısmı da tabii ki bu kadar da büyük dönüşümler olmayacak. kapitalizm krizlerinden biridir bu ve bunu şekilde aşacak. Yani iki yorum var aslında en büyük olmak üzere. Ben bunu rejimler bağlamında söylüyorum. Farklı rejimler hala hazırda. Ufaktan nasıl etkilenmeye başladı ve süreç bizi nereye götürür, nasıl etkilenir? Yani ben kesinlikle bu pandeminin hem ulusal siyasete hem de ülkelerin rejimlerine çok ciddi bir etkisi olacağını düşünüyorum. Tabii süreç hala devam ediyor. Dolayısıyla bugünden yapacağımız yorum çok spekülatif kalacaktır. Bir sene sonra, beş sene sonra çok farklı noktalarda olabiliriz sizin de hani belirttiğiniz analizler açıkçası biraz daha genel bir seviyede yapılıyor. Yani işte dünya siyaseti şu noktaya evrilecek ya da bu noktaya evrilecek. İşte kapitalizm çökecek veya çökmeyecek gibi totalistik bütün ülkelere sanki eşit etkileyecekmiş gibi bu tartışılıyor. Tabii ki belli oranda etkileyecektir. Yani ben mesela bireyselcilikte biraz daha az seviye yani aşağı seviyeye gideceğimizi düşünüyorum. Kamu sağlığına yapılacak harcamaların artacağını düşünüyorum. E açıkçası yaşam tarzımızın artık yani böyle her gördüğümüz sokakta öpeceğimiz, sıkacağımız falan hani ortamların azalacağını, kalabalık ortamların en azından ciddi bir süre azalacağını, iş ortamının değişeceğini, işte bu online sistemin çok daha yaygınlaşacağını düşünüyorum. Yani dolayısıyla genel etkiler olacaktır. Fakat bence o genel etkilerin ötesinde sizin de sorunuzun ikinci kısmına bağlamak için bunu belirtiyorum. Rejimler üstünden bir analiz yapmamız gerekiyor. Ben açıkçası bu pandeminin 20. yüzyılın ilk yarısında gördüğümüz büyük buhran yani 1929 büyük ekonomik krizi ve ikinci Dünya Savaşı kadar önemli etkileri olacağını ve açıkçası rejimler arasında farklı patika yollarının e, ya da trajektörlerinin ortaya çıkmasına e, yol açacağını düşünüyorum. Bir taraftaki bu, biz bunu zaten Çin yönetiminin şu an yürüttüğü e, kamu diplomasisinden de görmeye başladık. Çin e, bu krizden çok hızlı bir şekilde çıktığını dünyaya göstererek açıkçası kendi modelini övmeye başlayacak ve büyük bir ihtimalle yardım dağıtarak işte doktor yollayarak, ekipman e, test kiti ya da ilaç e, yollayarak Amerika'nın süper gücüne bir rakip olarak ki zaten bunu uzun süredir yapmaya çalışıyordu ortaya çıkacak. Ben bunun dünya siyaseti açısından son derece tehlikeli ve önünde durulması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü Çin'in gittiği otoriter yol hatta yarı totaliter yol hepimiz için çok büyük bir risktir. Ama ben bunu bir alternatif bir patika yolu olarak koymak istiyorum. Diğer noktaya yani aslında ilk soruma verdiğim cevaba paralel onu devam ettiren bir cevap veriyorum burada. Ee, özellikle kıta Avrupa'sında devlet kapasitesinin yüksek olduğu ve bu krizden bir noktada yani önümüzdeki aylarda çıkacak olan işte Almanya, Fransa gibi ülkelerde merkez siyasetin tekrar güçleneceğini ve popülistlerin e, gücünü kaybedeceğini ve e, kamu sağlığına ve e, devlet kapasitesine yapılacak yatırımların daha da artacağını düşünüyorum. Ee, in, şu an neoliberal hükümetler tarafından yönetilen işte İngiltere ve Amerika gibi e, ülkelerde açıkçası e, onların ne yolu takip edeceğini şimdiden kestirmek zor. Benim umudum bu sürü bağışıklığı sisteminin yaratacağı ağır insani katastrofik tablo nedeniyle hem İngiltere'de Boris Johnson'ın hem de Amerika'da Donald Trump'ın seçim kaybederek iki ülkede de daha sosyal demokrat, daha merkeze yakın e, kamu e, yani devlet kapasitesine önem veren ve onu arttırmaya çalışan e, partilerin e, adayların öne çıkacağını umut ediyorum ve biraz da tahmin ediyorum. Ama tabii hala süreç devam ediyor, onu göreceğiz. Dolayısıyla bu bir alternatif ve daha olumlu Çin örneğine göre bir patika olarak ön plana çıkarabilirim. Güney Kore o bölgede belki Çin'i alternatif olarak bu yolu takip edecektir çünkü Güney Kore Çin'den çok başarılı bir şekilde bu krizden atladı benim daha e, hani akademik e, araştırmalarında da yakından takip ettiğim vakalar aslında içinde Türkiye'nin de girdiği e, sağ popülist e, hükümetler tarafından yönetilen ve popülizm üstünden demokratik gerileme hatta bir noktadan sonra demokratik çöküş yaşayan e, vakalar e, açıkçası bence en büyük soru işareti ve şu an için en sıkıntılı tablo bu vakalarda yaşanacak çünkü e, bu rejimler e, demin saydığım ülkeler kadar demokratik değil e, dolayısıyla e, kamu sağlığının e, zarar görmesinin ne tip bir seçmen baskısı getireceğini bilemiyoruz. Çünkü şu an insanlar e, doğru düzgün sokağa bile çıkamıyor. Dolayısıyla toplumsal muhalefet yapma e, kapasitesi e, çok azalmış durumda bu ülkelerde. E, bu liderlerin zaten ben e, birçoğunun e, bakat sayısını sağlıklı bir şekilde şeffaf bir şekilde paylaştığını düşünmüyorum. Ve dolayısıyla bu pandemiyi de sağ popülist liderler bir seçim kampanyasına dönüştürecekler. Ve açıkçası bundan sonra gelen seçimi kazandıracaklar kazandıkları oranda da e, bu rejimler güçlenerek ve otoriteleşerek devam edecekler diye bir e, korku taşıyorum dediğim gibi bu yorumum biraz e, spekülatif olacak e, tabii ki önümüzdeki sene boyunca yani bu pandeminin e, e, kısa vadeli etkilerinden tam o, tam olarak çıkamayacağımız için e, büyük bir ihtimalle sağ popülist liderler zaten buna yapmaya yatkınlardı. Ee, KHK'lar üstünden ee, ülke yönetecekler, parlamentoları şu ana kadar yaptıklarının da ötesinde süreç dışında bırakacaklar büyük bir ihtimalle basına daha da fazla kontrol getirecekler. Ben bunu çok kaygı verici bir gelişme olarak görüyorum. Bunun aslında ilk sinyallerini biz bazı ülkelerde görmeye başladık. Macaristan'da şu an parlamentonun en azından sene sonuna kadar kapatılması tartışılıyor. Viktor Orban zaten fazla elinde topladığı gücü daha da arttırmaya çalışıyor. İsrail'de ya bu medyaskopta da tartışıldı önceki haftalarda. Ee, son bir senelik periyotta üç defa seçime gidildi. Üçünden de Netanyahu koalisyonu, Netanyahu'nun parti bloğu çoğunluğu kazanarak çıkamadı. Ama e, yani dolayısıyla bir e, meşruiyeti yok şu an. Fakat iktidarda ve iktidarını bırakmamak için o son yapılmış seçimden sonra ortaya çıkan meclisin yeni bir parlamento başkanı seçmesini izin vermiyor. Onu bir şekilde sabote ediyor. O sabote oldukça yeni bir hükümet ortaya çıkamıyor. Ve bu kriz ortamında iktidara kalmak için e, elinden geleni yapıyor. E, Türkiye'de daha bu noktada bir gelişmeyi şu an itibariyle hani görmedik. E, ve açıkçası hem olumlu hem olumsuz iki senaryodan bahsedebilirim. Olumsuz senaryo bu saydığım örneklere benzer vakaların olması. Mesela e, insanların sokağa çıkamadığı noktada kayyumların artması ki kayyum uygulaması şu e, yani geçen hafta da yapıldı Güneydoğu'da. Bunun çok daha yaygın olarak ülke geneline e, yayılması. Zaten parlamentonun çok bir işlevsel bir tarafı kalmamıştı Türkiye'de. Parlamentonun tamamen ortadan e, kaldı. Yani en azından süreç dışı bırakılması. E, bunlar olumsuz senaryolar. Olumlu senaryo olarak ben iki noktayı kısaca vurgulamak istiyorum. Türkiye özelinde. Bunun bir tanesi işte bunu yer yer Amerika'da da görüyoruz. Sağ popülist e, bir yönetime sahip ülkelerde daha sorumluluk sahibi ve yani bu krize daha teknokratik çözümler bulmak isteyen belediye başkanlarının öne çıktığını görüyoruz. İşte Amerika'da New York valisi, Kaliforniya valisi bunu Türkiye'de de özellikle İstanbul, İzmir ve Ankara örneklerinde gördük. Yani ben en azından üç büyük şehir olduğu için buraları daha yakından takip ediyorum. Büyük bir ihtimalle diğer şehirler içinde bu belli oranda geçerlidir. Yani özellikle Ankara ve İstanbul'da belediye başkanları ve onların yönetimleri son derece seri, hızlı ve teknokratik bir şekilde hani bu krizle mücadele ediyorlar. Dolayısıyla onların alternatif yönetim mekanizması olarak ortaya çıkabileceklerini görüyoruz. İkincisi de sosyal medya. Ee, herkesin artık akşam 7'den sonra evde neredeyse hapis hayatı yaşadığı bir dönemde herkes Facebook'ta paylaşılan videoları takip ediyor. Twitter'da paylaşılan videoları takip ediliyor. Dolayısıyla oradan yapılan bir sosyal yani sosyal medya üstünden yapılan kampanyanın ağırlığı, etkinliği şu an itibariyle çok yüksek. Bakanları bile cevap vermeye zorluyor. Bu iki olumlu gelişmeyi de ekleyeyim. Yani umarım Türkiye'de e, demokratik gerileme ve otoriterleşmenin hızı bu kriz esnasında artmayacaktır. Kısa sürede bu e, krizden en az e, hasarla, zararla çıkacağız. Hem e, hem e, e, halk sağlığı açısından, hem iktisaden, hem de siyaseten. Tam da Türkiye e, örneği de bırakmışken, anlattıklarınızdan benim aklıma şöyle bir e, soru takıldı, onu sormak istiyorum. Popülizmin e, bütün çalışmalarda aslında amençüsü olarak bilinir, biz ve onlar ayrımı üzerinden kurulan bir siyaset dili. Şimdi görüyoruz ki aslında bu yaşanan biz ve onlar e, ayrımı üzerinden kurulabilecek bir olay değil. E, bir bunu sormak istiyorum, e, Bu çünkü bahsettiniz ki e, kötü senaryoda aslında e, bir baskıcı rejimin daha da artmasını görüyoruz. Ama e, popülist e, siyasetler bunları biz ve onlar ayrım üzerinden kuramazlarsa nasıl kuracaklar? İkincisi Türkiye'de uzun süredir toplum sorusunu ben kendim hem çok düşünüyorum birçok açıdan. E, çünkü e, tırnak içinde milli takım başlarında bile ortaklaşılamayan bir süreçti aslında uh -huh, uh -huh. E, pandemiye yakalandığımız süreç. E, bugün görüyoruz ki örneğin saat 9'da sağlık çalışanları için eylemler yapılıyor. Yani eylem dediğimiz işte e, alkışlar, e, ışıkların açılıp kapatılması Yani bu bile bir e, sanki toplum Ya, bu sefer de biz ve onlar ayrımı sanki yaşlılar ve gençler üzerinden kuruluyor. Yani hı hı. bir yaş üzerinden. Toplumun ötekisi şu anda sanki yaşlılar gibi. Yani hı hı. düşünme tarzı olarak maalesef e, ötekileştirerek düşünmeye çok yatkınız. E, bütün bunlar benim aklımdan geçti ama özellikle bu biz ve onlar ayrımı nasıl kurulur? Yani bunun bir e, yolu var mıdır? Umarım kurulmaz ama e, bununla ilgili aklınızda bir şey var mı merak ediyorum. Yani bence ben çok güzel bir soru ve tartışmamız gereken bir e, konu. E, dediğiniz gibi popülist yönetimler biz ve onlar ayrımı üstünden e, belirledikleri e, bir kategorideki geniş halk kitlelerini mobilize ederek iktidara geliyorlar ve iktidarlarını onu o şekilde sürdürmeye çalışıyorlar. Şimdi tabii bu bir pandemi olduğu için yani sadece Türkiye değil bütün dünyayı da etkilediği için ee, bu kriz ortaya çıktığında bizim televizyon ekranlarında duyduğumuz tarz komple teorilerinin de artık bir ciddiyeti kalmadı. Yani e, artık kriz sadece Çin'i değil Amerika'yı da ve Avrupa'yı da vurduğu için artık bu e, virüsün ne Çin'den ne e, Batı'dan geldiğini iddia edebilecek çok e, önemli güvenlik uzmanlarımız artık ortada yok. Yani ortada kalmadılar. Dolayısıyla hani böyle bir ayrım ortaya çıkmıyor. Biz ve onlar ayrımını yapamadığı için zaten popülist liderler çok fazla ekran önüne çıkmak istemiyorlar. Çünkü gelen sorular hep teknik sorular ve teknik soruları popülist liderlerin vereceği bilimsel, bürokratik cevaplar yok. Yani bunu çok açık bir şekilde görüyoruz. Zaten popülist liderlerin görece sessizliği de biraz buradan çıkıyor. Şimdi iki tane biz ve onlar ayrımı yapılabilir. Hem iktidar açısından hem muhalefet açısından iki alternatif ben öne koyayım. Bunun bir tanesi ee, özellikle e, e, CHP yakın e, çevrelerden şu an 65 yaşın üstünde ve sokağa çıkmış insanlara yönelik e, işte geçen e, Yılmaz Özdil'in bir e, videosunu gördüm. E, sert e, yapılacak yani hakarete varan yapılacak e, eleştiriler e, iktidarın eline biz yaşlılarımızı koruyoruz işte ellerini öpüyoruz e, bakın evlerine gidiyoruz işte İçişleri Bakanımız onlarla konuşuyor işte erzak yardımı yapıyoruz diyerek tekrardan Böyle bir e, ayrımı ortaya çıkarmalarına yol açabilir. Açıkçası bunu iki taraftan da uğraşan insanlar var. E, bu iktidarın e, yönelebileceği bir biz ve onlar ayrımı. Muhalefet açısından da şöyle bir alternatif ve bence daha sağlıklı bir ayrım var. Ee, biz eğer bu e, hep beraber bu geminin içindeysek o zaman niye çalışanlar, emekçiler e, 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 hayatını kazanmak, e, kirasını ödeyebilmek için e, evinin dışında çalışmak zorunda olan insanlara izin verilmiyor. Yani ücretli izin verilmiyor. Onlara maaş ödemesi yapılmıyor. Onların borçları ertelenmiyor. E, biz eğer hepimiz bu geminin içindeysek neden böyle bir ayrım var diye e, yola çıkıp açıkçası hani bu tarz çok geniş bir e, halk kesimini e, kamu sağlığı ve iktisadi çıkarlar üstünden muhalefet mobilize edebilir ve böylesine yeniden bir siyaset e, e, tahayyülünde e, bulunabilir ve bunun üstünden açıkçası iktidarı eleştirebilir ve eleştirmesi gerekiyor. Çünkü şu ana kadar takip ettiğim ülkeler içinde yani tabii ki bütün ülkeleri takip etmiyorum ama birçok Batı ülkesi hatta e, Orta Doğu ülkesi e, de e, içine kattığım zaman aslında Angelus ekonomik paketi açıklayan e, ülkelerin e, başında Türkiye geliyor. Yani belki birinci sırada değildir ama en yukarı sıralarda e, yer alıyor. Bu ekonomik paketin daha arttırılması gerekiyor. Ee, mesela şu an hala biz e, ekonomik rasyonelitesi olmadan inşa edilen bir dolu büyük e, projeye, işte üçüncü köprü havalanı gibi e, projelere hala e, e, garanti ücret ödemesini yapıyoruz ve bunu giderek artan dolar üstünden yapıyoruz. Sadece bunun bile iptal edilmemiş olması e, şu anki iktidarın aslında iktisadi tercihlerini de çok iyi gösteriyor. Dolayısıyla muhalefetin burada sesini çıkarması lazım. Peki bu süreçte şimdi siyaset alanlarında görüyoruz ki siyasi liderlerin önemli olduğu bir dönemdeyiz. Ee, siyasi elitlerin bu hastalığa yakalanması durumunda hatta hayatlarını kaybetmeleri durumunda nasıl bir e, yani bunu öngörebiliyor muyuz? Bir de e, yani demokrasinin olmazsa olmazsız seçim süreçleri seçimler geldiğinde bu iptal edilirse ne olacak? kesinlikle yani bu da benim açıkçası bir süredir hani düşündüğüm iki senaryo. Yani bu hem demokratik hem otoriter rejimler için geçerli ama özellikle demokratik rejimler için geçerli. Hani demokrasinin doğası gereği sık ve düzenli olarak seçimler yapılır ve o seçimler sonrası adil yapılan seçimler sonrası iktidara gelen kişilerin bir meşruiyeti olur ve muhalefette kalan seçmenler bile o hükümete destek vermeseler bile saygı duyarlar. Yani bir, bir e, popüler bir meşruiyeti olur. Şimdi şu ortamda seçime gidilmeyeceği için büyük bir ihtimalle önümüzdeki iki ay hatta üç ay boyunca yapılacak seçimlerin hepsi iptal edilecek. İşte Fransa'da mesela ilk tur seçimini yaptılar. Oy kullanma oranı çok düştükten sonra ikinci turu iptal ettiler. Mayıs ayının başında Polonya'da seçim geliyor. İşte Amerika'da ön seçimleri belli eyaletler e, e, ertelemeye başladı ve büyük ihtimalle Haziran'da seçim yapacaklar. Bu kriz Haziran'a uzarsa Haziran'da daha ötelenecek. Hatta belki Kasım seçimi başkanlık seçimi e, e, tehdit altına girecek. E, şimdi böyle bir durumda e, iktidarını seçim yoluyla olmadan uzatmış olan liderler ben bu yapılmasını demiyorum yani seçimlerin ertelenmesi gerekiyor. Meşruiyetleri ne olacak yani bu? en azından demokratik rejimler için çok ciddi bir soru. Dolayısıyla eğer bu süre çok uzarsa bir milli mutabakat hükümetinin bazı demokratik ülkelerde ortaya çıktığını görebiliriz. Yani madem ki 5 senelik süre dolduktan sonra hala seçim yapamıyoruz o zaman hükümeti yarı yarıya hem muhalefetten hem, hem iktidar partisinden oluşturalım gibi bir uygulama ortaya çıkabilir. Yani eğer bu iş savaş yönetimine gidecekse mesela iki Dünya Savaşı'nda İngiltere başta olmak üzere birçok ülkede bu tarz geniş tabanlı hükümetler ortaya çıktı. Bu krizin yaz boyu devam etmesi sonrası böyle ihtimaller ortaya çıkabilir. Diğer senaryo fakat e, hem otoriter hem demokratik rejimleri etkileyecektir ve bence otoriter rejimleri daha da çok e, etkileyecektir. O da şu şimdi bu e, e, hastalıktan evet zenginler evden çalışma imkanı olanlar biraz daha rahat korunabiliyor ama e, onlar da yakalanıyor. Yani yakalanma ihtimalleri var işte yakın zamanda e, Merkel test oldu çıkmadı ama çıkabilirdi. Prens Charles'ın e, hastalığa yakalandığı söyleniyor. İspanya'da başbakan yardımcısının hastalığa yakalandığı söyleniyor. E, Kanada'da başbakanın var. İran örneği var. Kanada başbakanın eşi e, şu an e, yakalanmış dolayısıyla o ev karantinasında. Şimdi eğer bu yayılmaya başlarsa bunlar hala münferit örnekler. İşte Amerika'da bir senatör yakalandı belki birkaç senatörün yakalanmış olabileceği söyleniyor. Bu örnekler eğer daha fazla artarsa çok ciddi sıkıntı ortaya çıkacaktır. Şimdi hem demokratik rejimler için hem otoriter rejimler için. Şimdi e, e, rejimlerde tabii ki e, liderin yerine kimin geleceği belli kurallarla belirlenmiştir ama genelde bir kişi iki kişi için geçerlidir. Ee, şimdi total olarak bütün bir e, siyasetçi sınıfını etkileyecek bir hastalığın yaratacağı bir tabloyu kestiremiyorum. Yani mesela bugün Merkel'in başına bir şey gelse e, yerini kim alacak? E, yerini alan kişinin başına bir şey gelse yerini kim alacak? E, Trump eğer hastalığa yakalanırsa başkan yardımcısı gelecek. Başkan yardımcısı hastalanırsa e, meclis başkanı gelecek. E, o da hastalanırsa derken giderek. Ee, ve bunun sadece bir ülkede değil birçok birçok ülkede aynı anda olduğunu düşünün. Hem bu rejimlerin meşruiyeti e, sorgulanmaya başlanacaktır. Hem bu rejimlerin e, bu virüs e, ya bu bu pandemiyle mücadele etme kapasiteleri sarsılacaktır. Ee, hem de tabi e, e, ciddi anlamda bir e, güvensizlik yani ortamı ortaya çıkabilir. Otoriter rejimler açısından bu aslında daha da bir bir tehlike. Çünkü demokratik rejimlerin aksine otoriter rejimlerde liderin iktidarı bırakması öyle kolay kolay düşünülecek bir senaryo olmadığı için e, çok da fazla etrafta alternatif lider adayı olmaz. Şimdi böyle bir durumda e, liderin öldüğü ya da hasta olduğu bir ortamda yerine kim geçeceği onun akabinde bu rejimlerde bir saray darbesi mi olur, e, rejim kapasitesi giderek düşer mi, elitler arasında bir anlaşmazlık bölünme çıkar mı? Bütün bu soruları eğer bu kriz bir, bir buçuk ay daha devam ederse ki devam edecek gibi duruyor. Tartışmamız gerekiyor. Yani dolayısıyla karşılaşmanın siyaset açısından yani şu ana kadar benim kamuoyunda gördüğüm tartışmalar hep sağlıkçı yani sağlık boyutu üstünden son dönemde de ekonomik, iktisadi boyut üstünden yapılıyor. Tabii ki bu ikisi çok önemli bir öncelikli. Fakat bunları aşmaya başladıktan sonra asıl işin siyasi tablosu önümüze çıkacak ve onu çözmek en az bu iki alan kadar sıkıntılı olacak. Biz de bu yayınımızda aslında hem e, koronavirüs salgını sürecinden siyaset alanı nasıl etkilenebilir, toplumlar nasıl etkilenir ve genel küresel siyaset dengesi nasıl etkilenir diye e, ufak cevaplarımız ve büyük sorularımızla e, katkı sağlamış olalım. E, çok teşekkür ediyorum Berkesen ben yayınımıza katıldığınız ve kıymetli yorumların için. Ben teşekkür ediyorum. Bugün özel yayınımızda Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Dr. Berkesen'i ağırladık ve koronavirüs salgını sürecinin Siyasal rejimlerle nasıl bir ilişkisi olabileceğini ve siyasal rejimleri nasıl etkileyeceğini e, ele almaya çalıştık. Yayınlarımıza evlerimizde devam edeceğiz. Size de medyaskop ekranlarında kalmaya ve mümkünse evlerinizde kalmaya devam edin. İyi günler.